Merhaba arkadaşlar, bu videoda sezon 6 kabiliyetlerini hangi şampiyona, hangi karakter tipine göre nasıl ayarlamalıyız buna bakacağız. Bir Rioter bir gönderi hazırladı PBE forumlarında yeni kabiliyetlere dair ve belirli örnekler verdi. Şampiyonlarla birlikte nasıl yapılmalı bence diye, nasıl ayarladık sistemi diye bunu inceleyeceğiz. Bu sezonda kabiliyetler oldukça farklılar ve çok geneller. Eskisi gibi saldırı gücü gideceksen sola git, yetenek gücü gideceksen sağa git şeklinde bir ayrım yok. Orman kabiliyeti diyebileceğimiz net şeyler yok. Bunları inceleyeceğiz ve bunları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar eğer oyunda ilerlemek istiyorsanız. Kabiliyetler konusunda artık daha stratejik, daha net bir bakış açısına ihtiyacınız var. Şu an güncel olan sezon 5 kabiliyetlerinde atıyorum. Yine bilmeniz gerekiyordu. Birçok oyuncunun yapmadığının farkındayım ama atıyorum Garen oynuyorsunuz. Savunma ağacında karşı tarafta 3 tane büyücü varsa ve üst koridorda Ryze'la karşılaşacaksan zırh kısmına verdiğin o puanları kaldırıp büyü direnci kısmına getirmen gerekiyordu. Bu sistemde bu daha da rahat yapılmış. Yani stratejik değişiklikler yapabileceğiz duruma göre. Bunlardan bahsedeceğiz. Önce bir tiplerimizden, genel klasmanlarımızdan bahsetmeye başlayalım. İlk ne diyelim bunlara? İlk sınıfımız Ezer Geçer sınıfı. Ezer Geçer sınıfından kastım Nasus, Darius tarzı yeteneklerinin hasarları önemli olan tanklığa ihtiyaç duyan karakterler. Ve bu yüzden aslında birçoğu fiziksel hasar veriyor olmalarına rağmen saldırı hızını değil, yetenek ve büyü hasar artışını tercih ediyoruz. Şimdi ama bu Azir, Ziggs gibi büyücüler için değil mi demeyin. Hayır değil. Darius'un ultisi, Nasus'un Q'su, bunların hepsi yetenek hasarı. Siz bu karakterlerle normal vuruşlarınızla çok yüksek hasar vermiyorsunuz aslında. Yeteneklerinizle veriyorsunuz. Bu yüzden bu kısmı tercih ediyoruz. Ardından tabii ki bir birim katletmenin ekstra can yenilemesini istiyoruz. Eğer çok isterseniz verdiğiniz hasarı ve aldığınız hasarı arttırabilirsiniz. Ama takımın tanklık görevi de biraz bizim üstümüzde olduğu için çok tavsiye etmiyorum iki ucu keskin kılıcı. Ardından can çalma ve can emmeyi tercih edeceğiz. Gerek yeteneklerimizden gerek normal vuruşlarımızdan ekstra can çalabilmek için. Bu yine Darius'un Q'su, Nasus'un E'si gibi her şeyde kullandığımız tüm yeteneklerden biraz koridorda kalma süremizi arttırmak için. Bu neden ekstra önemli şu an? Çünkü sezon 6'da ışınlan nerf yiyecek, bekleme süresi artacak. O yüzden koridorda daha uzun süre kalmanız gerekecek arkadaşlar. Ardındansa 12. puan olarak Gaddar'ı tercih ediyoruz. Gaddar da bizim hareket kabiliyeti kısıtlanmış hedeflere ekstra hasar vermemizi sağlıyor. Örneğin Nasus'la bir adama W attığınızda o süreçte adamı ekstradan dövmenizi sağlıyor. Ama atıyorum Darius oynuyorsunuz ve takım savaşlarında bile çok fazla kitle kontrolünüz olmayacağını düşünüyorsunuz. Hemen oyuna girmeden tek yapmanız gereken şöyle tıklayıp bunu her öldürdüğüm şampiyon için ekstra hasar vermek istiyorum demek. Yani şu anki kabiliyetlerin Çok esnek olmaları bilmeniz gerekliliğini arttırıyor. Yani son anda hemen değişiklikler yapıp karşı takıma veya sizin takımınıza göre düzenleyebiliyorsunuz ve düzenlemelisiniz. Eğer takımınızda az kitle kontrolü varsa ve ben herkesi bir kere elden geçireceğim abi, o ultiyi beynine herkes yiyecek diyorsanız bu tarafa çekiyorsunuz, hemen kelle avcısına çekiyorsunuz. Savunma kısmına geçelim. Dediğim gibi koridorda uzun süre kalmamız gerekiyor artık. Bu yüzden can yenilememizi arttırıyoruz. Rakip şampiyondan yiyeceğimiz hasarı azaltıyoruz. Tabii ki de toplam canımızı arttırıyoruz. Can kasacağız birçoğunda. Bu pasifle de combo olacak şekilde yine can yenilememizi arttırıyoruz. Eğer ben çok ışınlanacağım, çok sıçrayacağım, çok tutuştur atacağım diyorsanız sihirdar büyülerinin bekleme süresini kısaltabilirsiniz. Yine bakın esnekliğimiz var burada. Alttaki puanların hiçbirine dokunmadan değiştirebiliyoruz. Eski kabiliyet ağacında bu bir işkenceydi. Ardından sıvışma ve yavaşlatma direnci dediğimiz olayı biliyorsunuz zaten. Sıvışmanın ne olduğunu bilmiyorsanız karta tıklayın ve öğrenin. Bu da önemli. Rakibin kitle kontrolünden nasıl kurtulmanızla ilgili bu. Karşı taraftan çok stun yememek için bunu tercih edebilirsiniz. Ama ben çok tankım abi. Zaten beni hedef almayacaklar kitle kontrolüyle. Ben zırhımı ve büyü direncimi arttırayım. Alan büyülerinden, alan hasarlarından daha az hasar alayım diyebilirsiniz. Yine duruma göre değiştirebilirsiniz çok rahat bir şekilde. Ve son kabiliyet olarak Hortlağın Pençesi. Çatışma sırasında 4 saniyede bir rakip şampiyona vurduğumuz sonraki hasar bizim azami canımızın %3 kadar can çalıyor. Bu da yine savaşta hayatta kalma gücümüzü arttırıyor. <clears throat> Geçiyoruz agresif ormancıya. Agresif ormancıdan kastım ne? Daha doğrusu Riot'ın kastı ne daha çok? Agresif ormancı, Lee Sin, Elise gibi böyle dönüp koridora gelip initiate'lediğinde o atıyorum Lee Sin Q'yu tutturduktan sonra o 3 saniye içerisindeki öldüren karakterlerden bahsediyoruz. Bunun için de bir ani hasar potansiyeline ihtiyacımız var. Hırs ağacından saldırı hızımızı alıyoruz. Sonuçta ormancı eşyalarıyla da ve vuruş etkileriyle combo olacak şekilde elimizden gelince hızlı vurmak istiyoruz. Ama atıyorum ben Elise oynayacağım. Gerçi Elise'de de saldırı hızı işe yarar yani. Bir şekilde bir yeteneğe geçecekseniz yine bu tarafa kayabilirsiniz. Verdiğimiz hasarı arttırıyoruz burstleyeceğimiz için. Saldırı gücümüzü ve yetenek gücümüzü arttırıyoruz. 12. aşamadaysa biz ormancı olduğumuz için her koridoru dolaşacağız. Üst koridorda bir kere keseceğiz, orta koridorda bir kere keseceğiz. O yüzden bu yüzde hasarından bol bol faydalanabileceğiz. Ama takımınızda çok kitle kontrolü varsa ya da kendinize güvenmiyorsanız, oyun sonu %5 hasardansa oyun başı %2,5 hasar diyorsanız orta koridorunuzdaki Morgana Q'yu tutturduğunda adamı patlatmak için bunu tercih edebilirsiniz yine. Esneklik var. Maharet ağacında tabii ki de normal saldırılar ve tek hedefli büyüler minyonlara ve canavarlara ekstra hasar verir. Tercih ediyoruz ormanı hızlı dönmek için. Güçlendirmelerin üstümüzde uzun süre kalmasını istiyoruz. Canı azalmış olan o gözümüze kestirdiğimiz orta koridordaki rakip mid laner'ın daha hızlı ölmesini istiyoruz.
Adamı öldürdüğümüzde ya da tercihen koridorun sahibine bırakıp asist aldığımızda biraz canımız manamız da olsun. Üstümüzdeki tutuştura ölmeyelim istiyoruz. Zırh ve büyü nüfuzumuzu arttırıyoruz seviyemiz arttıkça. Hani çünkü iki yönden de burst hasara ihtiyacımız var. Ani hasara ihtiyacımız var ve son noktada daha da ani hasar için yine Yıldırımların Efendisi'nin hükmünü tercih ediyoruz. Bunu bilmeyen arkadaşlar için. Üçüncü saldırıya da yeteneğiniz alana bir miktar büyü hasarı veriyor. Böylece Lee Sin'in o Q ve E cart curt kombosunu yaptığınızda bam diye o alanın patlamasını istiyoruz. Ani hasarımızı arttırıyoruz. Geçiyoruz tank desteğe. Tank destekte gördüğünüz gibi hırs ağacını tamamen boş bırakıyoruz. Takımımızı korumak, kendimizi korumak üzerine gideceğiz. Maharet kısmında yani neredeyse desteklerde fix diyebileceğimiz en değişmeyen şeylerden biri bence bu. Çatışma dışında hızlı hareket etmek istiyoruz. Haritada dolaşıp totem koymak, etrafı gözlemek, insanlara yardım etmek istiyoruz. İksirlerimizi geliştiriyoruz. Eksik manamızı dolduruyoruz. Eğer mana kullanmayan bir destekseniz pek yok, bu tarafa gidebilirsiniz ama yani. Ardından da yine yakınımızda minyon öldüğünde altın almak ve rakibe vurduğumuzda ondan ekstra altın almak, yan kesici gücünü alıyoruz. Ve ardından tank tarafına geçiyoruz, azim tarafına geçiyoruz. Burada koridorda AD carry bizi dürttüğünde elimizden geldiğince bu dürtmeyle başa çıkabilmek istiyoruz. Geride durarak can yenilemek istiyoruz. O yüzden bunu tercih edeceğim ama eğer siz ben çok fazla zırh ve büyü direnci alacağım, satın alacağım, bu bonusun artmasını istiyorum, erken oyunda iksirlerle hallederim diyorsanız bu tarafa geçebilirsiniz. İkinci kısımda ise tabii ki şampiyonun yine dürtmesini azaltacak tercihi alıyoruz. Eğer siz daha böyle harita genelinde dolaşacaksanız Bard gibi mesela ekstra hareket hızını tercih edebilirsiniz. Azami canımızı arttırıyoruz. Yine şununla combo olacak şekilde koridorda uzun süre kalmayı sağlıyoruz. Eğer bitkinliğe çok ihtiyacım var, çok büyük kullanacağım diyorsanız artık biliyorsunuz, söylemeyeceğim, bundan sonra tekrar etmeyeceğim. Yakındaki her rakip şampiyon için ekstra zırh ve büyü direnci. Neden? Zaten karşımızda direkt iki kişi olacak. Yani 6 zırh ve büyü direnciyle başlıyoruz oyuna. Savaşlar arttıkça bu daha da artacak. Peki neden? Kitle kontrol değil. Çünkü zaten destek karakterine kitle kontrolü uygulamak isteyen çok fazla kişi yok. Yani siz bir Braum oynadığınızda adamlar stunlarınızı size değil AD carry'nize atacaklar zaten. O yüzden bu çok işinize yaramayacak ama alan etkili hasarlardan daha az hasar yemek ve AD carry'nin önünde mertçe durabilmek istersiniz. Ardından kaya sağlamlığını alıyoruz. Bu bize hem %4 hasar azaltma veriyor hem de AD carry'mizin yiyeceği hasarın bir miktarını bizim yememizi sağlıyor. Bize güzel bir AD carry'mizi korumamız için fırsat veriyor. Geçiyoruz koruyucu desteğe. Burada anlatacağım çok bir şey yok aslında. Yani gördüğünüz gibi sağdan sola kaymış durumda buradaki yetenekler. Çünkü Çok fazla ön planda durup hasar yemeyeceksiniz bana kalırsa. Ve yine Bard gibi ya da Morgana, Janna gibi bol dolaşmak isteyeceğiniz şampiyonlar. Bütün kalkan ve iyileştirme etkilerinde artış. Neden? Çünkü kendimize de kalkan atıyoruz. Janna ile zor bir durumda kendinize kalkan atabilirsiniz. Morgana ile kendinize kalkan atabilirsiniz. Bunlar için son olarak da büyülerin bekleme süresini azaltıyoruz ama burada yine esneklik mevcut sizin tercihinize göre. Çatışma dışında ekstra hareket ediyoruz. Bunları geliştiriyoruz. Bahsettik. Aynı şekilde desteklerde bu bana kalırsa desteklerin %90'ında fix olacak bir şey. Oradan bekleme süresinde azalma sınırımızı %5 arttırıyoruz ve beleşten %5 bekleme süresinde azalma alıyoruz. Yani %45'e kadar çıkarabiliyoruz bekleme süresinde azalmayı. Bu istediğimiz bir şey. Sona gibi, Braum gibi, Morgana gibi, Janna gibi şampiyonlarda, Soraka gibi şampiyonlarda. Son noktada rüzgara fısıldayanın hediyesi. Ne yapıyoruz? İyileştirmelerimiz ve kalkan etkilerimiz arttığı gibi uyguladığımız kişiye kendimiz hariç zırh ve büyü direnci veriyor. Kısacası AD carry'mize Janna'ya daha çok kalkan veriyoruz. Aynı zamanda zırh ve büyü direnci veriyoruz. Çok güzel bir kabiliyet. Kalkan ya da iyileştirmesi olan bir support oynuyorsanız bunu mutlaka tercih edin. Geldik hepinizin merakla beklediği tek atanlara. Birçoğunuzun tek atanlarda 18-12-0 şeklinde bir şey beklediğini tahmin ediyorum. Ancak yine o ani hasar için arkadaşlar Yıldırımların Efendisi'nin hükmünü ve ekstra zırh ve büyü direncini istiyoruz. Bu taraftaki ağaca baktığınızda yine yetenek ve büyü hasarı artışı, yakın her türlü kendimiz daha çok hasar yemek adına da olsa verdiğimiz hasarı arttırıyoruz. Saldırı gücü ve yetenek gücü alıyoruz. Ayrıca stunladığımız hedeflere ekstra veriyoruz ama atıyorum siz burada tek atanların kim olduğundan bahsedelim. Tek atanlar şu: Q ve E R yaptığınızda rakibin o an ölmesini istiyorsanız bunları seçeceksiniz. Bu kabiliyetler tavsiye ediliyor. Lux, Zed, Veigar falan. Peki neden hırs ağacını fullemiyoruz Dora abi? Neden? Çünkü bakın. 4 saniyeliğine saldırı hızı verir. 5 saniyeliğine şevk yükü kazandırır. 3 saniye içinde bilmem kaç hasar verir. Bizim 3 saniyemiz yok. Bizim işimiz 1 saniye. LB ile adama vurup böyle 3 saniye pıtı pıtı savaşmıyorsun. Gireceksin ve adam öldüğünde çıkacaksın. Bitti. Bu kadar. O yüzden bu tarafla işimiz yok. Burada ne diyorduk? Mesela Zed oynuyorsunuz. Sersemletmeniz falan yok. Kitle kontrolüne çok güvenmiyorsunuz. Hemen buradan ben haritada dolaşıp herkesi keseceğim abi deyip bunu seçebilirsiniz. Diğer tarafta ise Minyon kesmek için bunu tercih edebilirsiniz. LB gibi bazı karakterleri, yani atıyorum normal vuruşlarla kesmek biraz zor olabiliyor. Bunu tercih edebilirsiniz ama onun dışında haritada gezip gank atmak için bu. Ben iksirlerin gücünü arttırmayı tercih ediyorum ama eğer mesela Katarina oynuyorsanız, çok fazla iksir kullanmayacaksanız, hani gir çık geri dön, gir çık geri dön falan yapacaksanız üstünüzdeki güçlendirmelerin uzun süre kalmasını da istemem. Yani mavi de kullanmıyor Katarina, bilmiyorum. Mesela ama tamamen şahsi görüş, biliyor musunuz? <laughs> İksir kullanıyorsanız bunu alın. Mavi güçlendirme ormancınız size sürekli bunu verecekse bunu alın. Tabii ki de yani bunun açıklamama bile gerek yok. Ardından yine o middeki standart birebir savaşların sonunda herkes böyle minicik canla kalır. Kimin öleceği beklenir ya. Orada ölmemek için ya da öldürdükten sonra rakibini tutuşturduğunda ölmemek için tehlikeli oyun alıyoruz. Bunlardan zaten bahsettik. Tamam. Geçtik agresif büyücü. Agresif büyücü ne? Azir, Ziggs, Cassio gibi tek atmaya yakın bir potansiyeli olan ama daha çok savaşta kalıp uzun süre, uzun süreden kastım hani 1 saniye değil de 4 saniye, 5 saniye gibi düşünün. Hani böyle o savaşı yöneten daha uzun süreli savaşan karakterlerden bahsediyorum. Tahmin ettiğiniz şeyler, bunları açıklamayacağım. Burada direkt büyü nüfuzu alıyoruz. Dikkat ettiyseniz Zed'le falan işimiz yok artık. Direkt büyü nüfuzu üstüne gidiyoruz. Morgana bu arada mesela bence orta koridorda. Şimdi şunu bir okuyun öncelikle. Ben de nefes alayım orada biraz. İlave saldırı gücünden kazanacağımız bonus hasardan bize ne diye düşünüyor olabilirsiniz şu an. Daha PBE sunucusu olduğu için çeviri tamamlanmış değil. Riot'ın gözünden kaçmış. Yetenek gücümüzün %20'si de ekleniyor bu hasara. Bildirdim eksik çevirmişsiniz diye, yine de bir sıkıntı varsa diye, ki zaten mutlaka gerçek sunucuya gelene kadar bunlar 30 kere gözden geçirilecektir. Düzeltilecek bu. Minyonları daha kolay kesmek istiyoruz. Ben bu tarz klaslarda daha çok böyle olduğunu düşünüyorum yani şahsen ve iksirden çok hani uzun süre savaşta kalmak dedik ya, uzun süre koridorda kalmak, o yüzden bu güçlendirmeleri uzun süre tutmak istiyorum ama bunların hepsi dediğim gibi tamamen esnekler. Size nasıl uyuyorsa öyle. Tabii ki de mana yenileme alıyoruz ve son noktada bahsettiğimiz gibi buradan ilerliyoruz. Bu istediğiniz gibi düzenlenebilir. Yani işin en şahsi tercihe bakan kısmı burası kesinlikle. Bakın burada %40'ın altındaki şampiyonlara verilen hasardan ziyade manayı tercih ettik. Cassiopeia mesela. Tamam, verdiğin hasar önemli ama manan biterse öyle bir hasar veremiyorsun. Anivia.
Anivia burada. Agresif büyücüye girer Anivia. Nişancı. 6. sezonun en önemli sınıflarından bir tanesi olan nişancılardan bahsedelim. Şimdi burada yine esneklik çok önemli. Şu kısım neredeyse fix. Saldırı hızımızı alıyoruz. Evet. Birim katlettiğimizde can yenilemek istiyoruz. Evet. Bunu isterseniz verdiğiniz ve aldığınız hasar %2 arttırın ama ben gerek duymuyorum. Şimdi şöyle düşünün. Karşınızdaki AD carry size vurarken siz ona vurduğunuzda %2 hasar artacak. O size vururken %2 hasar artacak. Elde var 0 gibi oluyor biraz. Ama 20 can avantaj. Ama tabii tarz meselesi. Uzaktan Caitlyn'le dürterken bunu da alabilirsiniz. Can çalma ve can emmemizi arttırıyoruz. Neden? Çünkü normal vurduğumuz minyonlardan, dürtmelerimizden can çalmak istiyoruz. İsterseniz bunu da seçebilirsiniz. Yanınızda kitle kontrolü olan bir support varsa bunu alın. Yoksa bunu alın bence. Zırh delmesini alın. Ve geldik en eğlenceli noktaya. Eğer saldırı hızı şampiyonunuz varsa her vuruşunuzla birlikte bu yükü arttırmak istiyorsunuz. Yani bu yükü 10. yüke elinizden geldiğince hızlı getirmek istiyorsunuz. Kog'Maw, Twitch, Vayne gibi saldırı hızı şampiyonlarında bunu alıyorsunuz. Kritik vuruş yapacaksanız Draven, Caitlyn bunu alıyorsunuz ki kritik vuruşlarınızdan can dolduruyorsunuz. Ekstra bir de saldırı hızı veriyor bu size. Eğer rakibi uzaktan çok böyle yetenekle dürtmek istiyorsanız mesela Caitlyn'in Q'su olabilir ama bence soldaki daha yakışıyor Caitlyn'e. Varus olabilir. Bunu tercih ediyorsunuz. Yani AD carry oynarken bu sayfayı alıyorsunuz. Herhangi bir AD carry için bu uygun. Oynayacağınız AD carry'e göre 1-2, yanınızdaki support'a göre 1-2 değişiklik yapıyorsunuz. Esnek. Bu videoda kaç kere esnek dedim sayan var mı? Savunma kısmına baktığımızda açıklayacağım çok bir şey yok. Eğer supportunuzda hiçbir şekilde kalkan, yani takımınızda hiçbir kalkan ya da iyileştirme yoksa çok komik bir şekilde bu tarafa geçebilirsiniz. Yine burası size kalmış birazcık ama ben şahsen daha çok şifa atabilmek, daha çok sıçrayabilmek isterim ve son olarak tank ormancımız var. Orman kısmını biliyorsunuz zaten. Manaya kayabilirsiniz burada isterseniz. Şampiyona göre çok manası biten bir şampiyonsa. Mavi güçlendirmeyi daha çok vermek istiyorsanız orta koridorunuza. Can yenilememizi arttırdık. Canavarlardan daha az hasar yedik. Toplam canımızı arttırdık. Sihirdar bekleme sürelerini kısalttık. Çarp için. Orta koridora gank'e gittiğimizde o keseceğimiz Morgan'ın bize yapıştırdığı Q'dan daha az etkilenmek istedik ve son olarak %3 can çalmayı seçtik. Ancak eğer daha böyle naif bir tanksanız, daha böyle takımını korumak üzerine giden bir tanksanız bunu da tercih edebilirsiniz. 8 temel sınıfımız bu şekilde. Şampiyonlara göre elbette değişiklikler yapılabilir. Ancak en sık kullanılan genel sistem yani 18 ve 12 şeklinde olacak. 18 6 6 avantajlı değil çünkü dikkat ederseniz kabiliyetler aşağı doğru indikçe güçleniyorlar. Siz burada hani zayıf, orta, güçlü anahtarlar gibi düşünün. 18-6-6 yaptığınızda güçlü, zayıf, zayıf alıyorsunuz. Onun yerine güçlü, zayıf, orta almak çoğu zaman daha mantıklı, daha sinerjik olacaktır. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum. Taht oyunlarının yeni bölümü çıktı. İzlemek için karta tıklayabilirsiniz. Yeni bir fare aldım. Onun kutu açılışını görmek için SteelSeries Rival görmek için yine karta falan tıklayabilirsiniz. Her yer kartlarla dolu zaten. Görüşmek üzere arkadaşlar.